Ramazan, sen iyi misin? Geldiğinden beri ağzını bıçak açmadı senin. Başka bir şey yok değil mi? Yani Veysel'e mi üzüldün?
Yani o zaman denen şey hakikaten geçip gidiyor ya. Neyse işte. Veysel'e üzüldüm de Asuman. Toparlayacağız ya. İnşallah toparlayacağız yani. İyi olacağız inşallah.
Evet, şimdi bu işlemi nasıl yaparız?
Toplayacağız bunları değil mi?
Ama önce ne yapacaktık?
Ha.
İşlem önceliği vardı.
Doğru doğru çarpacağız.
Aferin. Sonra
Bugün dünü kaybettik. Yarın bugünü kaybedeceğiz. Zaman dört nala koşan at sürüleri gibi akıyor. Peşinden sürüklüyor hepimizi. Dönüp baktığımızda arkaya uçuşan tozdan başka bir şey görmüyoruz. Bir bakıyoruz unutmuşuz her şeyi.
Hmm.
bundan bu çıkınca ne oluyor? beş yüz.
beş yüz, beş yüz, beş yüz, elli.
beş yüzü ona böleceğiz. Önce parantez içi yapılır.
Şimdi bütün güzel anlardan fersah fersah uzaktayım. Her şey geçip gidiyor ve o güzel günleri bir daha yaşayacak mıyız bilmiyoruz. Ya gidenleri unutur elimizdekileri kaçırırsak? İnsan unutmayacak gibi yaşıyor. Bir gün yüreğimizi sarıp sarmalayan o saf aşkı unutup belki suskunluklara alışacağız. Bir gün kavuşma umudunun bizi ayakta tuttuğunu unutup belki her gün gördüğümüz şeylerden sıkılacağız. Belki bir evladın kokusuna hasret gideceğiz. İçimize çektiğimiz kokuyu kaybedeceğiz. Zaman hep geçiversin diye saniyeleri sayarken bir gün saatleri bile tutamayacağımızı anlayacağız. Başımıza gelen kötülükleri bile günün birinde en güzel hediye olarak anacağımızı bilmeden yiyip bitireceğiz kendimizi. En sonunda unutmamaya çare arayacağız. Zamanı elimizde tutmaya, kayıp giden günlerimize çare aramaya başlayacağız. Ama çok geç olacak. Zaman bir bir götürecek bizden anıları. Biz belki doğduğumuz gibi öleceğiz. Her şeyden habersiz.
Sana bir şey yaptım.
Sağ olasın.
Ramazan niye yırtıp attın, o kadar yazmışsın?
Olmuyor Asuman ya. Olmuyor işte. Yazarak olmuyor ya. Musa emmi haklı. Vallahi kayboluyor her şey. Yani gidiyor, görüntüler, sesler gidiyor. Anısı gidiyor her şeyin.
Ne diyorsun Ramazan ben? Dediğinden hiçbir şey anlamadım.
Ama ben biliyorum zaman nasıl tutacağım. Evet.